Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox oynayabileceğinizi göstereceğim. Bakın bende Roblox var, gayet de iyi. Şimdi Roblox'u nasıl açacaksınız? İlk önce VPN olacak ama hani bunlar güvenli, bayağı güvenli VPN. O yüzden bir şey olmaz. Korkmayın. İlk önce başka bir tane VPN. İlk önce şunu VPN. Dur, internet açayım. Bir dakika. Bekle, bekliyorum. Şimdi şunu yükleyeceksiniz. Bu Roblox yüklemek için kullanın. Ama 3 dakika falan bekletecek. 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika bekletiyordu bana. İlk önce bunu yükleyeceksiniz. Bağlanacaksınız. Ondan sonra Roblox görecek. Onu yükleyeceksiniz. Ama o VPN yani Roblox'a bağlanmak için bayağı zamanınızı aldığı için başka bir bunu sadece Roblox'u yüklemek için kullanıyoruz. Ya da siz diğerinle de yükleyebilirsiniz. Bak, Roblox açacak şu. En iyisi bu. Ben onu ilk önce yüklüyorum. Neyse, onu yüklemeyin ya da. Şunu yükleyin verin ya da. Nasıl isterseniz. Bunu yükleyeceksiniz. Bağlanacaksınız. 3 dakika bekleyeceksiniz. Ondan sonra oradan geleceksiniz. Şöyle. Ondan sonra Roblox yazacağım. Buradan Roblox çıkacak. Roblox yok tabi. Bende var ama bak. Silip yükleyemem çünkü hesabım gider. Hesabımın şifresini de unuttum. Bir dakika. Evet. Onu yaptınız, tamam, yaptıysanız. Gelin şu Planet VPN. Orijinalini yükleyin. Şunu yükleyin. Türkiye yani. Ülkelisini yüklemeyin istemiyorum. Şu daha güzel. Şuna gireceğiniz. Pat diye bağlanacaksınız. Şöyle. Bak, bağlandı. Bu nasıl hızlı giriyor ama bazen de sunucu hatalanabiliyor. Ama sadece galiba bu Brookhaven'da falan oluyordu. Yeniden bağlan deyin çünkü bağlanıyor. Normalde diğer VPN'lerde bağlanmaz. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İnşallah anladınız. Bazı kişilerde olmaz yani. Olmaz yani.
Olamayabilir. Benimkinin markası Samsung S9 yani. Bazı telefonlarda çalışır, bazıları da çalışmaz belki. Bilmiyorum. Ben de çalışıyor ya. Hani ilk yüklediğimde şununla kullanmıştım. Ama bu ondan sonra daha yenileri geldik böyle 4-5 gün geçtikten sonra 3 dakika 4 dakika bekletiyor bağlantıyı. Roblox'a girmiyor ondan sonra. Şimdi görüşürüz. Bay bay.